Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün duyurum videosu çekiyorum. Evet arkadaşlar, <clears throat> duyduğunuz gibi duyurum video çekiyoruz. Ve arkadaşlar yine duyurum videosu olduğu için kısa olacak bu video yine. <laughs> Yine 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 diyorum ama neyse. Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar, bayağı korona virüsten dolayı hiç video çekemedim. Ve yani çok video çekemedim. Şeyden öyle istediğim gibi her gün çekemedim Minecraft videolarını. Ama artık arkadaşlar nasıl desem artık yani ne videoları yapacağımı açıklayayım. Evet arkadaşlar, oda turu yapmaya başlayacağız. Yani bir gün ama onu da göreceksiniz tabi. Neyse işte oda turu videoları tür videoları yapacağız. Yani vlog falan çekeceğiz. Bilmiyorum yani koronavirüs bir hele bir gitsin arkadaşlar. O zaman söz vlog çekeceğim. Ve sonra devamına geçelim. Ama oda turu kolay olacak. Zaten bu aralar yapabilirim yani oda turu. Yarın bile olabilir. Başka evet arkadaşlar, oyun şeylerinden konusundan bir diyeyim. Evet, oyun konularından şey var. Neydi? <laughs> Tamam. Fortnite artık arkadaşlar gelecek. Tabi oynamayacağım ya da oynayacağım. Onları da göreceksiniz. Neyse işte artık Fortnite videoları gelecek. Sonra Brawl Stars videoları gelecek. Minecraft videoları gelecek. Rayman videoları <laughs> gelecek. Bayağı bir gelecek yani. Yani evet. <clears throat> Evet arkadaşlar. Duyuru videomuz sonuna geldi. Evet arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.